Hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk Emel'ciğim.
Farkında olmadan belki çocukluktaki kayıtlarla belli güçler ya da putlar ediniyoruz ve varoluşumuzu ona endeksliyoruz. Bu kimi zaman e, acı oluyor, acılara tutunuyoruz. Kimi zaman yokluk bilincinden geliyorsak para oluyor. Ama sen diyorsun ki hayır bırakın. Çünkü bunlara tutunduğunuz sürece belli döngülerden kurtulamayacaksınız. Nedir o döngüler?
Aslında kendimiz ve e, Yaradan'la ilişkimizin dışında e, yaşam amacı haline getirdiğimiz her şey bir yerde bizim putlarımız gibi oluyor sevgili Emel'ciğim ve asla kendi varlığımızı ortaya çıkarıp gerçekleştiremiyoruz. Burada önemli nokta şu: senin bu hayatta olmazsa olmaz dediğin neler var? Şimdi bu olmazsa olmazlarını herkes zaten böyle bir oturup düşünüp yazmalı. Ve anlamalıyız ki yani bu eğer şöyle diyorsam, çok basit bir örnek. Eğer ben güne bir fincan kahve içmezsem başlayamam, kendime gelemem, mutlu olamam o gün diyorsak anlayın ki o kahveyi bile bir put haline getirmişsiniz. Çünkü hayatta her şey değişebilir ve esneyebilir. Kahve içmeyi sevmek ayrı, kahve olmazsa olmaz demek aslında varlığının bir başka şeyin varlığına bağımlı olması demek. Ama yaşam bazen öyle sahneler ve öyle olaylar ve zamanlarla geliyor ki sen o olmazsa olmazlarından mahrum kalabiliyorsun. Ee, korona salgında bir sürü şeyler yaşadık. Yani yaşam yolculuğumuzda kendi gündelik akışımızda da kimi zaman o kahveyi bulamayabilirsin. İşte o olmadığında gerçekten senin günün tepetaklak olacaksa, sen e, mutluluk duygusundan çok huzursuzluk yaşayacaksan, öfke yaşayacaksan, kendini iyi hissetmeyeceksen, hatta bu kendini hastalandırmaya kadar varan bir süreç e, izleyebiliyor konusuna göre.
Ucu hastalığa gidebiliyor bunların.
Kesinlikle gidiyor. Senin hayatının önüne koyduğun en büyük sabotörün, en büyük engelin haline geliyor. Aslında pozitif bir şeyken negatif bir şeye dönüşebiliyor.
Yaptığım kodlamayla. Acıyı bilerek kullandım. Bir kişi acıya bu şekilde bağlandığını nasıl ayırt eder?
Biz ona acıya tutunmak deriz ve kurban bilinci deriz. Şimdi biz diyoruz ki danışanlarımıza, öğrencilerimize ya da yayınlarımızda herkese sen e, çok güçlü bir varlıksın ve geçmişte ne kadar acı deneyimin olursa olsun şimdi de yeni seçimler yaparak kendi özgür iradenle kendine yeni bir yaşam yolu çizebilirsin. Ama bu ne demek Emel? Kendi sorumluluğunu eline al.
Haydi bırak bahaneleri ya da bırak o geçmişte yaşadıklarını. Şimdi sen en iyi ne verebilirsin bu hayata ve neleri almak istersin bu hayattan? Bu soruyu soran ve bunun için gerekli adımları atan herkese gerçekten adına sistem deyin, evren deyin, en başta da Yaradan o kadar güzel destek olup yolu açıyor ki. Ama o yoldan gidip o sorumluluğunu almamak adına ve birilerini suçlamak bazen gerçekten kolayımıza geldiği için biz suçlama psikolojisinde yaşamaya devam ediyoruz. Bunun için annemizi suçluyoruz, babamızı suçluyoruz, eşimizi suçluyoruz ya da başka şeyleri, bu genelleniyor zaten daha sonra toplumu suçluyoruz ve mesela geçen gün şunu okudum e, YouTube'da bir yayınımın altında, işte ben şu, e, hayal kurmaktan bahsetmişiz videoda, işte ben toplum bu haldeyken neyin hayalini kurayım? Ben de dedim ki e, cevap olarak e, sevgili Atatürk en çaresiz olduğumuz zaman da bir hayal kurdu. Kimse ona inanmadı ama hayalini gerçekleştirdi. O şartlardayken büyük bir hayal gerçek olmuşken biz neden şimdi hayallerimizi gerçekleştirmeyelim? Ve şimdi de gerçekten mutlu olmayı istiyor musun ve seçiyor musun? Yoksa e, sen acınla var olmaya devam edip hayatı kapkaranlık mı e, görmeyi seçiyorsun ki bu gerçekten farkında olmadan negatif enerjiye hizmet ediyor ve büyük bir, siz dünyaya zarar vermediğinizi düşünseniz de negatifin artmasına katkı oluyorsunuz bu duygular içinde oldukça hiç farkında olmadan.
Şöyle bir yanılgıya düşüyor muyuz? Aslında bizi neyin mutlu edeceğini bırakıp etrafı mutlu etmek adına kendi mutlu olduğumuz şeyleri de neredeyse unuttuk.
Unuttuk.
Ee, bir başkası üzerinden tanımlanan mutluluk algısı.
Ben de dahil buna aslında. Benim de varoluş amacım daha çocukluğumdan beri hep ailemi, sevdiklerimi, çevremdekileri mutlu etmek. Önce onları düşünmek, sonra hani arta kalırsa kendime bir şeyler yapmak gibi. Hala da bir nebze böyle ama artık bu biraz misyonla da bağlantılı.
Sendeki bu kodlama nasıl oluşmuş? Emsal teşkil etmesi adına soracağım.
Hah, işte onu söyleyeceğim. Şimdi bu ne oluyor? Ben mesela anne karnına düştüğüm andan itibaren aslında plansız ve istenmeyen bir e, çocuğum. Şimdi abim çok küçükmüş, annem de yeni bir çocuk istemiyormuş. Hatta beni aldırmak istemiş. Ben zar zor çok gönüllü olmayarak beni e, doğurmaya karar veriyor. Ne yazık ki o kadar derin bir şey ki ben var olduğum için suçluyum. Keşke var olmasaydım. Annemi zora soktum. Abimin hakkını gasp ettim istemeden. Ee, babama yük oldum ekonomik olarak, zaten bir zor süreçteymiş. O zaman ne yapmam lazım ben bu duyguyla doğduysam, suçluluk duygusuyla elimden gelenin en iyisini yapayım ki onlar için. Onların her şeyi olayım ki böylelikle bir nebze olsun bu suçumdan beraat edeyim, e, faydalı olayım ve ancak öyle onların sevgisini ve o aitliği hak edebilirim. Öbür türlü başka bir şeye hakkım yok gibi bir duygu oluşuyor. Ve bu kişiler e, çoğunlukta bu grup gerçekten çok da naif olurlar, çok da verici olurlar. Hakikaten Hep kendilerinden önce başkalarını düşünürler ama altyapıda şu var. Ben kendimi düşünürsem, önceliği kendime verirsem kaybedebilirim. Sevdiklerimi kaybedebilirim. Onlar tarafından suçlanabilirim. İstenmeyebilirim, yalnız kalabilirim. Bir ruhun en büyük ihtiyacı, hani Maslow'un o hiyerarşiler e, teorisinde aslında yemeden, içmeden, barınmadan bahsedilir ama doğru, fiziksel olarak bunlar. Ama inan ki bundan daha önemlisi ruhsal olarak kendimizi bir yere, bir kişiye, iki kişiye bile olsa ait hissetmek ve sevildiğimizi bilmek. Sevilme ihtiyacı bizim e, ne yazık ki en çok uğruna e, dilencilik yaptığımız diyebilirim ben buna e, konu. Sevilmek için, e, kötü insan olmamak için, iyi insan olabilmek ve onların arasında bir yer edinmek için kendimizden vazgeçiyoruz. Kendimizi onlara armağan ediyoruz. E sonra ne oluyor? Tabii ki mutsuz oluyorsun. Tabii ki ve ne yaparsan yap. Şimdi sistem sana bunun doğru olmadığını öğretmek için de yanlış yapıyorsun demek için de o çok sevdiğin, kendi önüne koyduğun insanlardan mutlaka bir darbe yemeni sağlayacaktır. Ve dönüp dolaşıp hep şöyle diyoruz sonra, ya ben her şeyi yaptım, elimden gelenin, o da lep demeden leblebisini önüne getirdim ama ben yine kötü oldum ya da bir teşekkür bile duymadım, bir kez bile sevildiğimi hissetmedim. E zaten hissetsen sen onu yapmaya devam edeceksin. Bunu yapmaman için sistem sana bunun tersiyle gelir ki kendini koşulsuz sevmeyi öğren. Ve hep şunu duyarlar bu kişiler, ben de duymuşumdur ailemden sonradan. Ya seni iyi ki doğurmuşum. Hani bak sen olmasan biz şimdi ne yapardık? Şimdi ben ailenin bel kemiği oldum mesela. Ee, en küçük olmama rağmen hep en büyük gibi oldum aslında yaşımda büyüdükten sonra. Ama senin içinde hala o istenmeme ve suçluluk duygun varsa Emel, ne kadar bu sözü duysan da asla ruhun tatmin olmaz. Çünkü ruhun şunu bilir. E sen çünkü her şeyi yaptın, karşında bunu söylüyorlar. Koşulsuz değil ki. Bir insanın aradığı en temel sevgi koşulsuz sevgidir. Yani sana hayır desem de, evet desem de, o an istediğini yapsam da, yapmasam da, kendi merkezimde yaşasam da, bencillik değil ama ben olmaktan bahsediyorum. Bunu diyemediğimiz anda o diğer duyduğumuz sözler aslında içimizde hükümsüzdür. Biz ne yaparız ama bunu aramaya devam ederiz. Eşimizden ararız, çocuğumuzdan ararız, iş arkadaşlarımızdan ararız. Biri beni koşulsuz sevsin diye bekleriz. Niye gerçekleşmezse bu olmaz ki çoğu zaman da olmuyor yüzde doksan beş. Çünkü biz kendimizi işte koşulsuz sevmiyoruzdur ki onlardan bu duyguyu alalım ve tanıyalım. Kişi kendi alanında kayıtlı olmadığı, yani inanmadığı, kendinde görmediği hiçbir şeyi dışarıda görüp o algıda seçicilik dediğimiz durumla kabul edemez.
Yani ne demek istiyorum? Ben hakikaten istenmediğimi ve değersiz olduğumu düşünüyorsam, sen beni çok istesen de, bana değer de göstersen, ben takılacak bir şey bulurum. Yani kendi içimde kendimi o koltuğa oturtamam.
Bütün kadim öğretilerde, bizim dinimizde de çok temel olan bir yasak var: kul hakkı. Kul hakkı dediğimizde hep bir başkasını düşünüyoruz ama hayır demedikçe, yani ve kendimize hayır dedikçe kendi kul hakkımıza giriyoruz. Merak ettiğim şu, hangi mekanizma çalışıyor kendimize hayır dedikçe?
Yani zaten kendimize hayır dedikçe e, biz de bir kuluz en başta. Evet, başkalarının kul olduğunu biliyoruz ve onlara hayır demeyerek e, puan toplayacağımızı düşünüyoruz ama kendi kul hakkımıza girdiğimizde ve kendimizin önüne birilerini ya da bir şeyleri koyduğumuzda bir kere hem yine onları putlaştırmış oluyoruz. Sen neye inanıyorsan onu verecektir. Yani bu işin aslında kuantum biliminin temelidir bu. E, kuantum fiziğini incelediklerinde gözlemci etkisi çok açık ve net. Gözlemci maddeye etki edebilmektedir. Atom dünyasına etki edebilmekte. Yani burada ben kendi hayatımın gözlemcisi olarak da gözlemci etkisi nedir? İnandığın, düşündüğün her şeyin hayatında vuku bulması demek. E sen buna inanırsan sen sistemin sana vereceği hediyelerle, ödüllerle, mucizelerle buluşamazsın ki. Sana her zaman kapılar açılır. Sen bazen açılan kapıyı bile görmezsin. Diğer gidip kapalı olan, kilitli olan kapıyı açmaya çalışır. Sonra da işte hayat bana hiç şans vermiyor dersin. Halbuki şurada açılı kapı var ama senin algın onda değil. Senin algın kendini değersiz, güzel şeyleri hak etmeyen, kendi olmayı bile hak etmeyen bir varlık olduğuna inanmak olduğu için senin gözüne bunu besleyecek olan olasılıklar gelir. Kendi içinde bu yaraların ve e, mutsuzluğun olduğu müddetçe e, sürekli enerji alanından ona bunu bombard, bombardıman halinde tutuyorsun ve o çocuk da e, emin ol çok iyi de okusa, iyi yerlere de gelse, para da kazansa her zaman senden gelen o rol modeli alarak ilerleyecektir. Bunun dışına çıkamayacak. Çünkü gerçekte verdiğin o istediğin kadar şey gibi işte hani zararlı olan bir şeyi çocuğuna yapma dersin ama sen yapıyorsundur. Bir kıymeti kalmaz ki sen yapıyorsun der, bana yapma istediğin kadar de bir hükmü olmaz. Sen ne hissediyorsun? Varlığına ne kadar değer veriyorsun? Çocuğuna değerli olmasını mı öğretmek istiyorsun? O zaman senin bir kere çocuğunla aranda bir benlik alanı olmalı. Çocuğun bile olsa onun duracağı yeri, senin duracağın alanı belirlemek zorundasın. Benim gördüğüm en büyük sıkıntı ve kendi hayatımda da çözdüğüm üzerine çalışmalar yaptığım en büyük yaramız bizim bu böyle iyi, böyle sevgide olan insanların bir benlik alanları olmaması. Yani bu demek oluyor ki benlik alanı dediğimiz Hani benim böyle açık her şeyim. Kim ne isterse gelsin alsın. Hani demin dedin ya o acılara tutunanlar. İşte o acılara tutunanlar da gelir senin yanında bütün derdini anlatır. Senin verdiğin aklı da uygulamaz. Ama sen bir bakarsın senin enerjin çekilmiş, yorgun argınsın. O gitmiş gene ertesi gün aynı şeyi anlatacak aslında. Çünkü sadece anlatmaya gelmiş. Mesela ona hayır demek. Gerektiğinde senin verdiğin hiçbir öneriyi zaten uygulamıyorsa o zaman onu durdurmak. Ya ben bunları konuşmak istemiyorum, enerjim düşüyor. Zaten bir şey de değişmiyor. Gel başka şeyler yapalım. Hatta gerekirse bir süre görüşmemek senin kendi enerji alanına duyduğun saygıdır. İlişkilerde bile, mutlu ilişkilerde şimdi işte hep diyorlar şu yağı sürersen işte eşini etkilersin, şunu kullanırsan kendine aşık edersin. Hayır, ben tek bir şey söylüyorum. Bir insan kime aşık olur ve hayranlık duyar? Duruşu olan insana saygı duyar. Bilmesi lazım ya. Ben şu hareketi yaparsam bu insanı kaybedebilirim. Ya da onun da bir sevdiği şey var ve ben ona saygı göstermezsem bana tepki gösterebilir. Duruşun olması demek aslında senin bir değer yargılarının olması. Evet, karşı tarafa elinden gelenin en iyisini yaparken asla kendini paspas haline getirmemen ve alanını net bir şekilde belirleyip bir evet hayır, evet hayır, evet fedakarlık da yaparsın. O da seni mutlu eder. Ama öyle bir şey, bir talep gelir ki e, mesela bugün daha bana bir talep geldi. Yani aileden birisi ama gerçekten istemedim yapmak ve bu benim için eskiden hani imkansızdı ama artık işte çok şükür dönüştürdük onları.
Ben çok güçlü bir kadın görüyorum.
Hayır dedim. <laughs> Teşekkür ederim.
Eskiden hayırlarında sorun olan bir kadın mıydın?
Evet, tabii tabii. Yani şöyle, hayır desem bile sonradan kendimi çok suçlu hissediyordum. Bu sefer suçlu hissettiğim için kendi günlük akışımı sabote ediyordum. Bir de öyle bir şey var. Sen hayır dersin de mesela yapmazsın ama sonra için için yer ya hayır dedim, üzüldü mü işte bir şey mi oldu, evet mi deseydim ya şimdi bu konuda sorun yaşarsa bu sefer ne oluyor? Sen suçluluk duygusuna girip negatifte titreştiğin için o gününü bozacak mutlaka bir şey yaşarsın. Bir aksilik olur yani. İşte bu da kendi hayatını sabote etmektir. Oysa ki hem hayır diyebilmelisin hem de hayır dediğin için E, suçlu hissetmeden acaba işte kaybettim mi şimdi ben o kişiyi, acaba yanlış anladım mı, acaba kırıldı mı demeden, ki amacın burada birebir o kişilere zarar vermek olmasını zaten kastetmiyorum. Ama hakikaten bugünkü o gelen teklifi ben e, yapmak istemiyordum yani. Ve hayır dedim ve e, herhangi bir şey hissetmedim. Çok normal hissettim. Ama böyle hissetmiyoruz işte. Kendi kendimizi yiyoruz ya da hiç o hayırı diyemiyoruz. Bu sefer kendimize hayır diyoruz. Kendine hayır diyene hayat evet demiyor. Çünkü senin yazılımın bu. Ya sen diyor hayır diyorsun. Senin hayır dediğine biz nasıl evet diyelim diyor.
Hayır dediği için suçluluk alışkanlığı olan bir kişi Ne dersen o alışkanlığını bırakabilir? Nasıl bir öneride bulunabilirsin? Evladı olabilir, eşi, komşusu, herhangi bir nedenle hayır bunu yapamam dedikten sonra çok mutsuz oluyorsa, mutsuz olmaması için elinde nasıl bir formül var?
Bir kere şunu bilmemiz lazım. Ben e, bu gerçekle yüzleştiğimde bir sarsılmıştım. Ben zannediyordum ki ben olmazsam olmaz. Yani ben olmazsam o şeyi iyi kimse yapamaz. O da yapamaz. Ona yardımcı olacak başkası yok. Şimdi bunun bile aslında Allah'a bir şirk koşmak olduğunu anladım ben. Çünkü hepimizin Allah'ı var. Ve sen o istediğin şey, yani benden isteyen ya da ben birinden istediğimde bir şeyi, eğer Allah sana onu nasip edecekse bunu herhangi bir yolla zaten nasip edecek. Bunun tek çaresi, tek kurtuluşu, kurtarıcısı ben değilim, sen değilsin, o değil. Yani burada ben şunu anladım, teslimiyet ve herkesin bir kadersel süreci ve döngüsü olduğunu e, öğrenmek, e, bilmek, içselleştirmek çok önemli. Yani sen diyelim ki bana senden bir kapı açmanı istedim. Açmadın, kapattın ya da. O kapı bana açılacaksa A açmaz, Z açar. Çünkü tüm kapıları açan zaten Yüce Yaradan. Yani o kişi vesile olmaz, sen ondan talep etmişsindir. Ama hiç beklemediğin bir yerden o vesile sana gelir. Burada e, insanlara verdiğimiz anlamları biraz küçültüp teslimiyete verdiğimiz anlamı büyütmemiz gerekiyor.